Ömer Faruk kanalından herkese merhaba. Bahçemiz var, erik bahçesi. Şöyle göstermek istiyorum. Damlama sulama teşkilatı kurduk. Ee, şöyle bir havuzumuz var. Taş duvarla ördüğümüz. Yaklaşık dört metre yüksekliği var bunun. yirmi otuz bir havuz, altı yüz metrekare. Yaklaşık iki buçuk üç metrede derinliği var. Pardon, iki buçuk üç dedim. Ee, altı yüz metrekare, dört metrede derinliği var. iki bin dört yüz ton alma kapasiteli ama içinde biraz oval olarak gittiği için, yani bir kısmı set şeklinde ufaldığı için aşağı doğru bin sekiz yüz ton falan alıyor. Şimdi dört inçlik bir boruyla çıkardık havuzumuzdan. Şöyle göstereyim. Şu şekil. Bir tane vana attık oraya. Daha sonra filtremizi bağladık. Filtremizden şöyle tekrar bir vana attık. Daha sonra motorumuzu taktık. beş buçuk K V'lık bir motor var burada. Sanayi ceyranıyla çalışan. E, motor vas şeyden, havuzdan gelen su motor vasıtasıyla pompalanıyor ve yaklaşık beş bölüm olarak bahçeyi suluyoruz. Bir bölüm, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci bölüm olarak suluyoruz. Şimdi şu bölümü suluyorum. Suyu verdim. Şöyle göstermek istiyorum damlama sulamanın akışını. Şöyle kaldırayım. Yaklaşık her bölüme yarım saat veriyorum. Şu şekil aşağı doğru gidiyor damlamalar. Şurada da suyu göstermek istiyorum. Şöyle. Yani her bir bölüme yarım saat vermem yeterli oluyor. Ee, damlama sulamanın şeyi yirmi santim. Aradaki delikli yirmi santim olarak aşağı salladım. Bir tarafından iki tane, bir tarafından tek gidiyor. Daha sonra buraya da ihtiyaç olduğunda ikiye çıkaracağım. Şöyle bir kangal bolum var. İlk dört inçlik çıkıyor dedim. dörtten üçe düşürdük biz bunu. Bu borularımızın hepsi üçlük dağıtılan. Bölümlere dağıtılan şular üçlük. Şurada kangal boruyu deldik. Şöyle göstereyim. Conta taktık. Bunun için ara moşonu var. Ara moşonda delikli hortumu direkt monte ettik. Ve şu an motor vasıtasıyla her yere rahatlıkla eşit bir şekilde dağılıyor. E, motor olmadığı zaman sıkıntımız neydi? Suyu açtığımız zaman aşağı biraz hafiften bir meyli var. En yukarı ve aşağı damlıyor. Ortaları direkt geçiyordu. Ve damlama sulamanın bir özelliği var. Kireçlenebiliyor bu damlama sulama hortumları. Kireçlendiği zaman normal akma suyundan dolayı e, basınç olmadığı için akmıyor. Motorla bastığı için basınçtan dolayı kapanan yerler, delikler tekrar açılıyor ve damlamaya başlıyor. Bu şekil göstereyim size de. Her birinde yirmişer santimlik delikli damlama hortumu var. Her bir bölümde vanamız var. üç inçlik vana attık bunlara. üç inçlik borularla, kangal borularla dağıttık. Dediğim gibi her bir ağacın dibinden bir tarafından iki, bir tarafından tek olarak kangal boruyu deldik, contamızı taktık. Ara moşon ve damlama hortumumuzu taktık. Filtremiz vasıtasıyla da havuzumuzdaki pislikler süzülüp motorumuza temiz su geliyor ve motorumuz basıyor. Bahçe sulaması da bu şekil.
Bunun hakkında bilgi edinmek isteyen, aklına takılan bir şey olduğu zaman fikir edinmek isteyen olursa yorumlara yazmayı unutmasın. Elimden geldiği kadar dönüş yapmaya çalışacağım. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dileriz.